Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuna daha hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü videomuzda her zamanki gibi dedektifler bölümünden, güvenlik merkezinden hileciler izleyeceğiz, raporlayacağız. Kim hile kullanmış, kim hile kullanmamış onları izleyeceğiz. Sizler de benim gözlerimden kaçırdıklarım olursa yorumlara yazarsanız çok çok mutlu olurum. Videomuza geçmeden önce hemen her zamanki gibi günlüklerinden başlayalım. Haydi bakalım. Şöyle yoldaşımızla günlük atalım. Belki şansa bir şeyler çıkar. Yoldaş maması. Hadi bakalım. Günün ilkinden arabaya da bir basalım şöyle bir. Araç parası. Şöyle güzel bir setimiz var. Buradan da bir şey çıkmadı. Şöyle bir aracımız var. Aynen. Buradan da bir şey çıkmadı. Burası tamam. Hemen şuraya geçiyoruz. Şimdi nihai setlerimiz var. Hemen bakalım nihai setlerde bir günün ilkinden bir şeyler çıkar mı? Çıkmadı galiba. Burayı da geçtik. Hemen şuraya geçelim. Haydi bakalım gelsin oradan bir günün ilki. Evet, iki bin popülerlik. Güzel. Galiba sanırsam başka bir şey yok. O zaman hızlı bir şekilde videomuza geçiyoruz. Güvenlik merkezi diyoruz. Dedektifler. Evet, video incelemesine geçiyoruz. Haydi bakalım. Metro Royale'den görüntüler. Şöyle bakıyoruz. İzleyelim bakalım. İzlemesi var mı yok mu? Hile kullanıyor mu kullanmıyor mu bakacağız. Metro Royale'de genellikle bu tür videolarda hileciler genellikle hile kullanan çok denk geliyor.
Şimdilik normal gözüküyor her şey. Gayet normal. Gayet normal. Herhangi bir ihlal yok. İhlal yok diyoruz. İncelemeye devam. Yine Metro Royale'de. Oy, karşı taraf kolsuz çıktı.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok. İhlal yok. Çünkü üstteki bomba çekiyor. Ona tepki bile vermiyor yani. Devam ediyoruz incelemeye. Evet. Bunda sanki röntgen var gibi. Geçemedi. Aynen. İhlal bulundu diyoruz. Röntgen gönderiyoruz. Devam. Oyundan düşmüş gibi. Sanki hileyi açacak galiba sanırsam. Evet. Videomuza da beğeni atmayı, abone unutmayı unutmayalım arkadaşlar. En büyük desteğiniz bunlar olur. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Daha güzel, daha profesyonel videolar için bana bu tür destekleri verirseniz çok çok mutlu olurum. Oyundan düşük gözüküyor, enteresan. <clears throat> Oradaki adamı görmüyor muydu yoksa?
Çok şüpheli hareketleri var. Sanki röntgeni var gibi. Evet, değişik. İhlal yok. Kimsenin hakkını yemeye gerek yok. İncelemeye devam diyoruz.
Evet. Röntgenimiz var arkadaşlar. Çünkü adamların yerlerini takip ediyor. Adam gözükmediği halde onu güzelce takip ediyor. Açığa çıktığı zaman bu şekilde tık indirecek. Bariz röntgenimiz var. İhlal bulundu. Röntgeni işaretliyoruz, gönderiyoruz. Evet, incelemeye devam.
I need a scope.
Pat.
I need a scope.
Evet, yukarıdakini gördü sanki. Aynen. Oradakini de biliyor. A F K. Yukarıdakini de takip ediyor. Bak şimdi aşağı geleni takip ediyor şu an. Aynen. Evet. İhlal bulundu. Röntgen var. Bir de silah tepesinin değiştirilmesi diyelim. Devam ediyoruz. İncelemeye devam.
Altta birini görüyor. Aynen. Yani adam sabit duruyor orada yani. Sen ses alman mümkün değil. Evet. Hop. O da kolsuzluğuna tükürsün. Hilal bulundu. Röntgen gönder. İncelemeye devam. Metro'dan bir görüntüler. Evet. Röntgenimiz var. Yani adamları görmeden o yerlerini gösteriyor. Adamlarla farkındaysanız adamlarla kırmızı olmadan vuruyor yani. Otomatik nişan, duvar hilesi. Yani adamlar sarıyken vuruyor adamları. Sarıyken görülmez düşman yani. Kırmızıyken görülür düşman. Evet. Yani daha fazla gerek yok. Duvar hilesi. Otomatik nişan gönderiyoruz. İncelemeye devam diyoruz. Livik'teyiz. Livik haritasındayız. Hoş geldin, güle güle. Adamın önüne düşmezsin be. Yeni inenler var orada. Onu gördü. Arka taraftakileri görüyor. Tabii. Oradakini görüyor.
Helal olsun sana. En arkada kal. Onu nasıl vuruyorsun ya? Bak abi. Zaman kaybetmeye gerek yok. Röntgen. Otomatik nişan. Geldik. Devam ediyoruz. Şimdi önüne çıkacak. O neydi öyle? Kör oldum, kör oldum. Uzaktan takip et bakalım. Sağa geçti biri ha. Biri de soldan geliyor. Evet, röntgenimiz bariz ortada. Devam. Üst tarafta yatan var, unutma onu. <clears throat> Helal olsun dayıoğlu.
Hı. İhlal yok. Devam diyoruz. O gayet normal oynuyor ya. Bir sıkıntı yok, tamam. Devam ediyoruz izlemeye. Hadi bakalım, son videomuz olması lazım.
I got supplies.
Gösterecek diye mi bakıyor? Yoksa başka bir şey mi yani?
Bomba atabilirdi aslında. Röntgen bariz bir şekilde belli ediyor. Evet. Bugün de günlük sınırımıza ulaştık arkadaşlar. Günde biliyorsunuz on beş tane video izleme sınırımız var. Bugün de bunu bitirmiş bulunuyoruz. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz birer beğeni atmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Günlük bu şekilde görevlerimizi de yapabiliriz. Dedektiflik ünvanlarını alabiliriz. Onbaşı, çavuş bu şekilde devam ediyor, gidiyor. Güzel bir yerlerde olursunuz. Siz de bu şekilde videoları izleyerek oyuna daha adil bir şekilde ortam yaratabilirsiniz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.